Evet, uykudan yeni kalktı ikisi de. Gece yavrusunu temizlemekle meşgul şu an. Uyandınız mı? Güzel uyudunuz ama ha. Korkma korkma. Dışarıdan geliyor sesler. Evet, temizle bakalım gece güzel. Bak o da dur veriyor. Metil gavruluk yapma, annen temizliyor işte. Evet aşkım. Devam et gece. Devam et kızım. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma be. Temizliyor bak yavrusunu bak. Uykudan kalktın, annen seni temizliyor mu oğlum? Allah'ım yarabbim, seni yerim ben, akıllı kedim benim. Bak. Bak. Nasıl temizliyor yavrusunu. Bak yerim yerim dile dile. Bak. Devam et. Aferin gece be. Aferin gece be. Bak. Oğlum rahat bırak da işte kadın temizlesin la. Allah Allah. Temizlik de yaramıyor lan mitrile. Oğlum ısırma. Isırma, kadın temizliyor işte, uykudan kalktın. Vay manyak psikopat ya. Teşekkür edeceksin, ısırıyor lan. Vay yaramaz. Zibidi seni vay. Meme emmiyorsun herhalde artık bu saatte. Ha? Bak vallahi emmeye çalışıyor. Emiyor mu? Emdirme kız. 3,5 ay oldu lan. Hey. Emme artık lo. Şş, oğlum ayıp lan. Eşek kadar oğlum lan. Gece emzirme şuna kız. Emzirme kız şuna. Bak. Bak lan oğlum. Bak. Bak vallahi buldum memeyi bak. Bak bak. Nasıl? Nasıl memeyi buldum? Meme lan oğlum. Şşş. Bak memeyi nasıl buluyor bak bak. Oğlum emme lan, 3,5 ay oldun lan. Yok anam yok. Dana oldu, 3,5 ay oldu hala emiyor. Gece de müsaade ediyor. Kızım emzirme şu eşek sıpasını kız. Kocaman oldu. Ha? Akıllı kedim. Gece. Ha? Gurul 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 gurulmalar. Bak. Bak. Oğlum. Bak.
Bak memeyi nasıl emiyor, memeyi nasıl emiyor memeyi. Utanmıyorsun da lan. Koca dana oldun hala emiyorsun lan. İyi. Sana diyorum sana. Alo. Alo. Bak. Bırak memeyi. Bak taklattırıyorum hiç oralı olmuyor. Bak bak. Bak poposuna taklattırıyorum bak bak. Bak popo şu an böyle çeviriyorum bak. Hiç oralı oluyor mu bak. Bak. Ters döndürdüm. Emiş şekline bak bak. Var mı süt hala gece sende ya? Ha? Bu arada sen kızgınlığa girdin, bir daha doğuracaksın 2 ay sonra. 2 ay sonra bir daha doğuracaksın. Farkındayım ama hala süt var mı? Enteresan. Lan. İçtin mi lan? Utanmıyorsun da lan. Eşek kadar oldun lan. Eşek kadar. 3,5 ay oldun. Hala emiyorsun anneni lan. He? Tosun. Yat. <laughs> Yaramaz. Hadi hoşça kal.